Evet, yanıyorlar. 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 Evet, koyuyorsun arasında.
Gidiyorlar.
Koyuyorlar.
Allah'a emanet oluyorlar.
Abi öpüyorlar. Ayağınıza sağlık. Evet, şöyle sürüyorlar. Şöyle yayıyorlar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hesap bana mı pahalı geldi?
6900 mü?
7000 lira.
Ne?
Nereye?
Burası.
7000 lira mı?
Ne 7000 lira? Neydin lan?
Sikiyorlar.
Bu dedi ki.
Az önce 30 lira falan diyordu biri.
Ay 7600 dedi. 6900 çekti.
Az önce biri 30 lira diyordu.
Helal et dedim üstünü.
Helal etmiştir ya.
6900 ne yedik lan?
Lan poğaça lan.
Oğlum şeyde yemedin 6900 liraya.
Evet bir tık.
Sokuyorlar.
Aç kapıyı.
Devam et, devam et, tamam.
Yok soracağım ya, merak etme.
Hayır hayır.
Tanesi ne kadar? Çok kaç? Oğlum belki doğrudur belki. Ne kadar? Abi bak 100 lira var mı tanesi?
Yok. Boşu
30 lira dedi bana biri ama.
Sayısı 30 lira.
Kaç tane yedik oğlum?
Falan yani.
Belki bütün herkesin yediği sana yazmış.
Lan 100 tane yesek 3000 lira yapar.
Oğlum bugünü mü bize yazdı?
3000 lira
Ya 3000 lira olmasın 4000 lira olsun. Mesela. Bilmiyorum.
Sokuyorlar. Gel buraya lan.
Dolandırıyorlar.
Oğlum o olamaz.
Mümkün Isırdılar.
değil.
100 tane falan yememiz lazım onun için.
Lan 100
Oğlum ne 100 tanesi?
200 tanesi yapar o parayı.
2.
Ya amına koyayım şu arabanın kirası 15 lira ya.
15 liraya mı?
35. 30.
Antrikot yerdik amına.
6900 kanka. O kadar kişi kumru ise bunu verirsin.
Üzdü. Üzdü be Fırat'ım.
Kardeşim bak şöyle düşün.
Ben gideyim yarısını alayım geleyim abi.
Hayır lan hayır, devam et hadi.
Hangisi hangisi bilmiyorum ki. Bak ben hala kötü bir şey demiyorum. Tamam 20 tane senin gördüğün yendi. 20 tane de şurası var. 20 tane su var. 20 tane çay var. Bilmiyorsun ki abim sen. 20 tane ayran var. 20 tane kola var. Öyle düşün bir de abim. Buraya normal şartlarda 5-6 kişi geldiğinde 1000 lira falan ödüyor yani.